Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı Yengeç Burcu kahve falı yorumu yapacağız bu videomuzda. Ee, İnşallah herkes için ve tüm yengeçler için çok güzel bir Kasım ayı olur. Çok güzel Kasım ayından sonra da güzel bir kış ve güzel bahar, yazlar devam eder diyerek videomuza e, devam edelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşmak isteyenler olursa özel bakımlar için açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Ve orayı tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Evet, Kasım ayı Yengeç Burcu diyerek başlayalım. Yengeçlerin e, bir kalp yolculuğu var diyebilirim ya da e, gönül ilişkisiyle alakalı e, bir yolculuk yapabilirsiniz. Ya sevdiğiniz insanı görmeye gidebilirsiniz ya da bir yere gidip birisiyle tanışıp ona gönlünüzü kaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir e, yolla, e, kalple alakalı yol var. Yani e, yollarda, bir yolda gideceğiniz bir yerde sevdiğiniz kişiyi bulabilir ya da sevdiğiniz kişiyi görebilirsiniz diyebilirim açıkçası. Çok temiz bir kalp çıkmış yalnız. Başka bir yol daha var. Ee, bu tam belli belirsiz bir yol. Yani gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Ee, acaba gitsem mi gibilerinden bir düşünceniz olacağı bir yol bu arkadaşlar. Kararsız kalacağınız bir yol var Kasım ayında sizin için. Ama yol böyle sıkıntılı ve e, sizi zorlayacak bir şey gibi gözükmüyor. Yani gitseniz de sorun yaşayacağınız bir yer değil ya da sorun yaşamayacaksınız. Sorun yaşayacağınız düşünceniz varsa bir sorun çıkmamış diyebilirim. Şimdi fincanı kaldırdım. Bakalım içinde neler var. Kasım ayı adına yengeç burçlarına diyoruz. Bir gözyaşınız var ama hani üzülüp böyle birinden bir şeyden dolayı, e, tabii ki bir şeyden dolayı üzülüyorsunuz da içinize akıttığınız bir gözyaşı. İçin için ağlamışsınız ya da ağlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi Kasım ayı başında yolunuz var ama böyle ara ara bir nazar değme durumu söz konusu. Ee, bol bol dua okuyun. Gideceğiniz bir, iki, üç tane yol var. Bir tanesi belli belirsiz çıkmış yine fincanın dışındaki gibi. Yani gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Ee, <clears throat> yıldızınız düşük olacak. Ee, bolca nazarı üzerinize çekebilirsiniz. Bu nedenle e, önce dua ederek yola çıkın arkadaşlar. Bol bol nazar duaları okuyun. Hem gittiğinizde hem giderken hem de döndüğünüzde okuyun.
Ee, bir hani şey olarak gözükmüyor ama nazar sonuçta hani insanı olumsuz etkileyebilir. O yüzden tedbirli olun derim. Hatta bu üç yoldan bir tanesine haber geliyor, öyle gideceksiniz. Çağrılabilirsiniz arkadaşlar. Hatta balıkla alakalı bir haber olabilir bu. Bir göz aydınlığı var çünkü hemen yolun dibinde. Beklediğiniz bir haber de olabilir. Bir karşılaşma var arkadaşlar yengeçlere. Güzel bir karşılaşma. Bir tanışma yaşayabilirsiniz. Biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir gönül macerasına başlayabilirsiniz. Bir aşk sizi bekliyor olabilir. Karşılaşma ve tanışma var ve e, aşkla alakalı bir tanışma olarak görüyorum ben burada. Yani yengeçler, e, hayatında kimse olmayan yengeçler e, bir aşk başlangıcı yaşayabilirsiniz. Karşılaşma, tanışma yaşayabilirsiniz. Şimdi bugüne kadar duran bir hayat ya da böyle e, bir türlü ilerleyemediğiniz bir uğraşınız varsa, kazancınızı yükseltemediğiniz, mevkinizi yükseltemediğiniz, bir türlü düzene koyamadığınız bir sorun, maddi açıdan e, söylüyorum bunu. Öyle bir durum içindeyseniz, hep böyle hani mehter takımı gibi iki, iki arkaya bir öne e, gidiyormuşsunuz gibi, olduğunuz yerde sayıyormuşsunuz gibi bir durum içerisindeyseniz bugüne kadar, Kasım ayı itibariyle bu olduğunuz yerde, yerinizde saymaktan kurtuluyorsunuz. Bir füze çıkmış, füze gibi fırlayacaksınız arkadaşlar. Yani artık ilerleme zamanı gelmiş sizin için. İlerleme vakti, daha ileriye gitme, daha çok kazanma, daha iyi şartlarda yaşama vaktiniz gelmiş. Artık bu imkanları elde edebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ve bu dönemle beraber, bu yükselişle, hızlı yükselişle beraber bazı böyle hayalinizi kurduğunuz şeyleri gerçekleştirebilirsiniz ve çok şanslı olacağınız bir dönem. Şurada yıldıza benzettim ben. Siz neye benzetirsiniz bilemiyorum. Şuradaki şekil şurada arkadaşlar. Elinizde yıldız tutuyorsunuz ve çok şanslı olacaksınız demek bu yükselişte. Şansınız geri dönüyor diyebilirim. Bir tartışma yaşayabilirsiniz biriyle ama bu bir ağız dalaşı, <coughs> pardon ağız dalaşı diyorum. Ve karşılıklı bir atışmadan ibaret olacak. E, Hatta karşılıklı bir atışma da değil. E, Böyle sanki karşınızdaki söylenecekmiş de siz hiç umursamaz arkasını, arkanızı dönersiniz ya, karşılık bile vermezsiniz. Öyle bir şey. E, şunu söyleyebilirim. Kavga çıkarmaya çalışan bir insan olabilir. Ona dikkat edin ama kavga çıkacak ya da böyle bir ağız dalaşına gireceksiniz diyemem. Çünkü böyle bir e, duyarsız kalmak gibi bir şey var sizin açınızdan. Çok doğru davranıyorsunuz derim. Çünkü e, kavga olduğu yerde duruyor. O kişi kendi kendine kavga ediyor. Tabiri caizse çok affedersiniz bokuyla kavga ediyor denir ya. Aynı o şekilde.
Ee, bir kısmet meselesi var arkadaşlar. Ee, elinize bir para geliyor. Ayrıyetten e, bir haber var size. Ee, yine bir parayla alakalı. Ee, beklediğiniz bir haber var. Parayla, işle alakalı beklediğiniz bir haber varsa o geliyor. O balık meselesi de ayrı. E, iki ayrı. Biri beklediğiniz bir haber, e, işle alakalı. Bir tanesi yine parayla alakalı. E, ama bu diğeri bayağıdır beklediğiniz bir şey olabilir. Uzun zamandır, uzun vadede olmayan, gerçekleşmeyen bir şey size geliyor. E, bir kişiyle zıtlaşıyorsunuz. E, bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. E, ama şöyle söyleyeyim. Aranızda bir tartışma çıkarsa, bir hani olmadı sen şöylesin ben böylesin yani herhangi bir tartışma diyeyim. Aynı şeyi konuşuyorsunuz ama birbirinizi duymuyorsunuz. Kaynak, yani o tartışmanın kaynağı bu. Aslında aynı şeyi istiyorsunuz ama biriniz soldan biriniz sağdan girdiği için tartışma ortaya çıkıyor. Bunun farkına varırsanız anlaşma sağlanacak. Yani aynı şey için mücadele ediyorsunuz aslında. Yanlış anlaşılma ya da birbirinizi dinlememe ya da duymama gibi bir meseleden kaynaklı bir tartışma çıkacak bu konuyla. Biri soldan uzatıyor, biri sağdan. Ee, dikkat edin derim. Tatlıya bağlanıyor ama. Para mevzusuyla alakalı olabilir. Altına kocaman bir e, balık çıkmış. Bir isteğiniz var ama bu sizinle alakalı bir istek değil, başkasıyla alakalı. Belki çocuğunuz, belki eşiniz, belki çok sevdiğiniz bir yakınınız, arkadaşınız olabilir. O istek gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve buna çok sevineceksiniz. Böyle o insanın, hani bir insanın iyi olmasını istersiniz, mutlu olmasını istersiniz. Yuva kursun, çocuğu olsun, işi olsun, parası olsun istersiniz ya, böyle samimiyetle istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Ve bunun haberini alacaksınız. Haber yollayacak size. Bir ikileme düşmüşsünüz, terazi oluşturmuşsunuz kafanızda. Hangisi ağır basar diye düşünüyorsunuz. Ama ikisi de neredeyse eşit. Yani bir karar verememe durumu yaşayacaksınız Kasım ayının sonuna doğru. İki insan arasında kalabilirsiniz. İki insanı da kefeye koyup hangisi ağır basarsa onun tarafını tutacağım diye bir e, tavır sergileyebilirsiniz. Ama e, iki arada kalıyorsunuz. Hani zor bir durum değil. Temiz çıkmış. Ama iki arada kalacağınız bir mevzu. Bir kişiyle de e, maddiyatla alakalı, işle alakalı bir görüşme yapabilirsiniz. Ama bu görüşme hani sanki ortak gibi, aynı işi yapacak insan gibi, iş arkadaşı gibi, hani bir mevki yüksekliği olan biri değil. Sizinle aynı e, işi yapan ya da ortağınız olabilir, eşiniz olabilir, kardeşiniz, arkadaşınız olabilir. Kafa kafaya verip bir konuyla alakalı karar vereceksiniz ve aynı düşüncede e, karar verecek, fikir birliği sağlanacak ve o konuda hareket edilecek. E, maddiyat da olabilir, iş kurma konusunda olabilir, bir işle alakalı olabilir. Para mevzusu çıkmış çünkü.
E, haber var. Bir insandan haber geliyor. Böyle zayıf bir bayandan haber gelecek size. E, birkaç kişiden haber geliyor ve bir konuyla alakalı, biriyle alakalı, kaf- alakalı kafanızda soru işareti var. Biraz endişeleniyorsunuz, e, güvenmiyorsunuz daha doğrusu. Bir kişiye güvenmiyorsunuz ve bu soru işareti de güven e, duymanıza engel oluyor diyebilirim. Ayna çıkmış, e, yani önümüzdeki günlerde Kasım ayı içerisinde e, bazı gerçekleri görebilme e, durumunuz olabilir. Farkındalığınız artabilir. Ayna arkanızı göremediğiniz yeri gösterir ya, baktığınız zaman arka tarafınızı görürsünüz, arkanızı görürsünüz. Arkada ne bitiyor, ne oluyor, ne var onu görürsünüz. E, aynı o şekilde arkanızı, yani e, bazı şeylerin farkında olacaksınız ve farkındalığınız artacak diyebilirim. Evet, Kasım ayı sonunda olacak bunlar. Kasım ayına doğru, sonuna doğru farkındalığınız artacak. Şimdi da, ay Allah döktük. Tabağımızı şöyle bir kazaya uğramadan dökelim. Sıkıntı komple yavaş yavaş da olsa gidiyor arkadaşlar. Öyle pek yavaş da değil. Sallamıyorum. Bakın akıyor. Görünüyor öyle değil mi? Akıyor ve biraz sallayayım, yardımcı olayım. Sıkıntı gitsin ve yerine, sıkıntının arkasına ferahlık kalıyor arkadaşlar. Ee, balık gibi gördüm ben bunu ama. Şimdi bakayım iyice, balıklar var. Oo, evet, hepsi balık. Böyle karışık bir ortammış gibi gözüküyor şu kısım ama. Bakın balık kuyruğu var burada. Burada da balık var. Şurada da balık var. Ben burada görebiliyorum ama telefon ekranından görünüyor mu tam bilemiyorum. Ee, üst üste balıklar var. Hane içine girmek için sıraya girmişler arkadaşlar. Yani Kasım ayı e, ortalarına doğru bayağı bir kısmetiniz artacak gibi gözüküyor. Dedikodular var. Ee, bu para haricinde dedikodular hane içine giriyor. Duyacağınız bazı dedikodular var. Ee, yani kulak asmayın tavsiyesinde bulunabilirim en fazla. Çünkü konuş pardon, konuşan birçok insanın lafını duyacaksınız. Bir koruma altına almışsınız ama koruma çok zayıf çıkmış. Ee, daha böyle istekli ve daha güçlü bir şekilde o korumayı yaparsanız sizin için daha iyi olur. Hani korumak için bir şey yaptıysanız onu sürekli yapmaya gayret edin. Her gün dua okuyorsanız her gün okuyun. Bir niyette bulunuyorsanız her gün bulunun arkadaşlar.
E, çünkü sizin paranızla alakalı da kazancınızla alakalı da çok dedikodu yapılıyor. Onu söyleyeyim. Aşırı derecede dedikodu yapıyorlar. Biri var böyle eğilmiş, özür diler gibi eğilmiş. Özür diliyor sanki. Öyle biri var. Sizden özür dileyecek biri de olabilir arkadaşlar. Biri bir mevzuda özür dileyebilir. Haberiniz var, uçmuş gelmek üzere ve göz aydınlığıyla geliyor. Ee, göz aydınlığıyla gelen bir haberiniz var arkadaşlar burada. Ee, bunu açıkça söyleyebilirim ve çok yakın bir zamanda gelecek bu haber diyerek videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.